İrşatta Üslup ve Sözün Tesiri. Soru: Emr-i bil maruf ve nehy-i anil münker, iyiliği teşvik etme ve kötülüğe karşı uyarma vazifesi eda edilirken, yapma yolunda yıkımlara sebebiyet vermemek için dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Cevap: Kur'ân-ı Hakîm'in beyanları içinde emr-i bil maruf nehy-i anil münker vazifesi en hayırlı ümmet olmanın ayırt edici bir vasfıdır. Âl-i İmrân suresinin Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Siz insanlar için ortaya çıkarılan, marufu emreden, münkerden alıkoyan en hayırlı bir ümmetsiniz ayeti kerimesi bu konuda bize hem bir müjde vermekte hem de o ulvi ve kutsi sorumluluğumuzu hatırlatmaktadır. Kur'an-ı Mucizül Beyan, inanan gönülleri muhatap alarak onlara diyor ki, sizler sadece Müslümanlar için değil, bütün insanlar için çıkarılmış bir ümmetsiniz. Sizler insanlığa insani değerleri öğretmekle mükellefsiniz. Esasında bu duyguya sırf kendi iradenizle uyanmış da değilsiniz. Allah Celle Celaluhu sizin kalplerinizi insanlık için açmış, sizi sahneye sürmüş ve takdir ettiği senaryoyu oynamaya muhatap hale getirmiştir. İşte ümmeti Muhammed, Allah'ın kendilerine yüklediği bu emanete sahip çıkmak ve bu mükellefiyeti taçlandırabilmek için marufu, iyi olan şeyleri insanlığın dikkatine sunup onun tahşidatını yapmalı ve münkere, kötü olan şeylere karşı da onları uyarmalı, kötülüklerin akıbetini hatırlatarak onları bunlardan vazgeçirmenin yollarını aramalıdır. Esasen ümmeti Muhammed'in diğer ümmetlere faikiyeti de buna bağlıdır.
Maruf ve münker. Maruf, dinin emrettiği, aklı selimin severek kabul ettiği, hissi selimin hoş gördüğü ve vicdanın da kapılarını açıp buyur ettiği şeydir. Ayet-i kerimede öncelikle marufu emretmenin nazara verilmesi önemlidir. Buna göre en başta inanan bir insan söylediği sözün maruf olmasına dikkat etmeli, kötülük ve çirkinlikleri dillendirmekten daha ziyade iyilik ve güzellikleri öne çıkarmalı, bu işi yaparken de üslubunu çok iyi ayarlamalı, marufu kime, ne şekilde ve hangi üslupla sunacağını önceden çok iyi belirlemelidir. Münker ise dinin yasakladığı, aklı selimin zararlı kabul ettiği, hissi selimin nahoş gördüğü ve vicdanın da kapılarını kapatıp reddettiği şeydir. İşte mümin iyiliği teşvik etmekle beraber münkeri de nehyetmek suretiyle insanların bir yanlışlığın mahkumu olmalarına, akıntıya kapılıp bir meçhule sürüklenmelerine ve derin bir suda boğulmalarına mani olmaya çalışmalıdır. Zulmün çirkin yüzünü göstererek zalimi zulmünden, fısk-ı fucurun iğrenç yüzünü göstererek fasıkı fıskından ve küfrün korkunç yüzünü göstermek suretiyle de kafiri küfründen alıkoymaya çalışmalıdır. Tabi sadece sözleriyle değil, en başta hal ve tavırlarının diliyle bohemlik, kötülük ve çirkinliğe karşı muhataplarının gönlünde tiksinti uyarmalı ve onları bu gibi hata ve günahlardan uzak tutmaya çalışmalıdır. Batılı tasvirden kaçınmalı. Ancak münkerin çirkin yüzünü göstermeye çalışırken onun güçlü, kuvvetli veya süslü gösterilmemesi gerekir. Yoksa hiç farkına varılmaksızın muhatapların zihninde münkere karşı bir temayül ve alaka uyandırılmış olabilir. Üstad Bediüzzaman Hazretleri bu konudaki uyarısını batılı tasvir safi zihinleri idlal eder, bozar, karıştırır sözüyle dile getirir. Evet, bazen insan hak ve hakikati anlatacağım diye olumsuz şeyleri öyle resmeder ki muhataplarda ona karşı bir merak veya imrenme duygusu uyarır. Bu yanlışlık sadece söz ve konuşmayla da yapılmaz. Bir yerde vaaz-ı nasihatte bulunan veya konferans veren bir insan söylediği sözlerle safi zihinleri bulandırabileceği gibi, film veya dizi çeken birisi de ekrana taşıdığı görüntülerle aynı hataya düşebilir. Onlar her ne kadar batılın kamu vicdanında çirkin görünmesini hedeflemiş olsalar da hiç farkına varmadan iradesi zayıf kimselerde günahlara karşı imrenme duygusunu tetiklemiş olabilirler. Böylece doğruyu ifade etmek ve doğru etrafında surlar oluşturmak maksadıyla yola çıkan insanlar bilmeden başkalarını yanlış bir yola sürükleyebilirler.
Ümit kırıcı olmamalı. Aynı şekilde olumsuz şeyleri, kötülük ve çirkinlikleri moral bozacak, kuvve-i maneviyeyi kıracak şekilde tasvir etmeye kalktığınızda da münkerden nehi emrine aykırı hareket etmiş olursunuz. Mesela yeri gelir muzdarip bir ruh haliyle, günümüzde insanlık gözyaşına mahrum gidiyor. Hiçbir devirde günümüzde olduğu kadar kuraklık yaşanmamıştır. Alem-i İslam cayır cayır yanıyor. Onun izzeti, onuru, gururu ayaklar altında payimal olmuş. Onun saçıyla sakalıyla oynuyorlar. Fakat böyle acı bir tablo karşısında bile insanlar üzülmüyor, teessür duymuyorlar. Birkaç dakikalarını ayırıp iki damla gözyaşı dökme mevzuunda bile cimri mi cimri hareket ediyorlar dersiniz. Fakat bu tür mülahazaları dillendirirken bir taraftan da acaba bunları söylemekle hata mı ediyorum endişesini taşırsınız, taşımalısınız. Zira negatif bir durumu resmederken insan hiç farkına varmadan muhataplarının kaldıramayacağı, onların kuvve-i maneviyelerini sarsacak kasvetli bir atmosfer meydana getirmiş olabilir. İnsan içinde bulunduğu zaman diliminin olumsuz havasını geçmişle kıyas ederken de benzer bir endişeyle gelgit yaşayabilir. Mesela siz Sultanahmet Hazretlerinin "İftirakınla efendim bende takat kalmadı, pare pare oldu bu dil, aşkta muhabbet kalmadı. Şol kadar ağlattı ben biçareyi hükmü kaza, giryeden hiç Hazreti Yakub'a nevbet kalmadı." Şiirini hatırlar, Peygamber aleyhissalatü vesselam aşığı ve mecnunu o koca sultanlardan sonra saltanat delisi insanlara kalmanın ne kadar acı verici olduğunu düşünür, bu mülahazalarınızı seslendirirsiniz. Hakikaten geçmişte yaşanan gül devrini bilen insanlar için şu an yaşanan hazan mevsimi ne kadar acı, ne kadar ızdırap vericidir. Böyle bir ızdırabı duymama, geçmişle günümüz arasında böyle bir mukayese yapmama ise belki bundan daha ağır, daha iç acıtıcı bir haldir. Fakat ne kadar sukut etmişiz ki içine düştüğümüz derin çukurun, yaşadığımız bunalımın farkına bile varamıyoruz. Evet, bütün bunlar bir hakikatin ifadesidir. Fakat Hazreti Pir'in yaklaşımıyla bir insanın söylediği her söz doğru olmalı, fakat her doğruyu her zaman söylemek doğru değildir. Bazen doğru olduğuna inandığınız bir hakikati dile getirirsiniz. Fakat muhatapların idrak seviyesi, kalp ufku bu hakikati kaldırabilecek kıvamda değilse, söz ve beyanlarınızla onları ümitsizliğe sevk etmiş, bir daha o güzellikler yaşanmayacakmış gibi yanlış bir kanaate itmiş olursunuz.
İşte filmleriyle, dizileriyle, piyesleriyle, köşe yazılarıyla, vaaz-ı nasihatleriyle insanları negatif şeylerden sakındırmaya çalışan kimseler, bazen öyle kırılmalara sebebiyet verirler ki, insanlar inkisar yaşamaya dururlar. Bu inkisarla da iradelerinin kolu kanadı kırılır, ümitsizliğe düşerler. Bu açıdan bir yerde konuşma yapacak insan, muhataplarının hissiyatını doğru okumalı, ele aldığı meseleyi uygun bir üslupla takdim etmeli ve karşı tarafta oluşabilecek muhtemel tepkileri de hesaba katmalıdır. Zira muhatapların neye karşı bağırlarını açacaklarını ve neye karşı reaksiyon göstereceklerini hesaba katmadan söylenen sözlerin maksadın aksiyle netice vermesi muhtemeldir. Hasılı iyiliği teşvik etme ve kötülükten sakındırmada temkinli hareket edilmelidir. Ne batılın tasvir edilmesinde mübalağaya girilmeli, ne de hakkın ortaya konulmasında cimri davranılmalıdır. Konuşurken hakperest olma. Olumlu ve güzel şeyleri anlatayım derken de bazen çerçevenin dışına çıkabilirsiniz. Mesela ortaya konan güzel faaliyetleri mübalağaya girerek anlatırsınız. Halbuki mübalağa zımni, üstü kapalı yalandır. Yalanın ise zerresiyle dahi dine hizmet edilemez. Hem mübalağa, güzel faaliyetlerdeki feyiz ve bereketin kesilmesinin de önemli bir sebebidir. Olumlu şeylerden bahsederken bazen de meydana gelen güzelliklerin kaynağı kendinizmiş gibi onlardan nefsinize pay çıkarırsınız. Halbuki bahsettiğiniz meselenin %99,9'u Allah Celle Celaluhu'ya aittir. İnsan iradesine düşen hisse ise binde birdir. Bunu inkar etmiyoruz. Aksi takdirde Cebriye'nin düşmüş olduğu hataya düşer ve hiç farkına varmadan mutlak bir determinizme kaymış oluruz. Fakat güzel şeyleri resmeden ve başkalarına sunan bir insan, o işin bir kahramanı gibi davranır ve hayalen bile olsa kendine bir pay ayırırsa, hayalini şirk esintileriyle kirletmiş olur. Bu kirli hayal bir gün gelir, onun tasavvurlarına toslar ve orada bir kırılmaya sebebiyet verir. Arkasından taakkulatına dokunur ve aklında bir kısım çatlamalar oluşmasına yol açar. Neticede böyle bir insan, önce şirkin en masum şekli olan biz, biz demeye başlar, arkasından da en galizi olan ben, ben demeye durur.
Nasihate kendi nefsinden başlamalı. Öte yandan nasihatin muhataplarda olumlu bir tesir bırakabilmesi, bizzat söyleyen tarafından onun yaşanmasına bağlıdır. Zira Cenab-ı Hak Hazreti İsa'ya hitaben "Ya İsa, iz nefseke fe in itta'zat bihi fe'izin nase ve illa festahyi minni." Ey İsa, önce kendi nefsine nasihat et. O bu nasihati tuttuktan sonra ancak insanlara nasihatte bulun. Yoksa benden utan buyurmuştur. Allah burada insanın kendi nefsine kabul ettiremediği bir şeyi başkalarına söylemesinin kendisine karşı bir saygısızlık olduğunu ifade buyurmuştur. Söylediklerinin 10 katını yaşayan Hazreti Mesih Aleyhisselam gibi ulul azm bir peygambere karşı Allah Celle Celaluhu tarafından böyle bir uyarı yapıldığı düşünülürse, diğer insanların bu konuda ne kadar dikkatli olmaları gerektiği daha iyi anlaşılır. Şekilden kurtulamama, formalitelerden sıyrılamama ve sureti bırakıp manaya geçememede söylediğimiz sözlerin muhataplarda tesirsiz kalmasına sebebiyet veren başka bir husustur. Eğer 1,5 milyara yakın İslam dünyası içinde 10 milyon insan İslam'ı asr-ı saadet Müslümanları gibi yaşasaydı, insanlık aleminin çehresi şimdi çok farklı olurdu. Ama her şeye rağmen olana da hamdolsun. Zira Cenab-ı Hak, "Le in şekertum le ezidennekum." Eğer şükrederseniz nimetimi arttırırım buyuruyor. Ya Rab, verdiğin nimetleri görmezlikten gelmemize fırsat verme. Bizi onlardan mahrum bırakma. Kalplerimize inşirah ver ve bizi hakiki insan eyle. Bizlere her zaman şükürle gürleyen, haşyetle ürperen, aczü fakr şuuruyla yalvarıp yakaran gönüller ihsan eyle. Amin.